Merhaba, salgının ilk günlerinden itibaren hepimizin aklında tek bir soru var. Yeni koronavirüse karşı aşı ne zaman geliştirilecek? Komplo teorisyenleri insanlık tarihinin belki de en değerli tıbbi keşiflerinden biri olan aşıları hedef tahtasına koya dursun. Gelin hep birlikte potansiyel bir aşının çalışma prensibine ve aşı geliştirme çalışmalarına kısaca bir göz atalım. Aşıların çalışma prensibini anlamak için öncelikle bağışıklık sistemimizin nasıl çalıştığını kavramamız gerekiyor. Kısaca bağışıklık sistemimiz dışarıdan gelen her türlü saldırıyı bertaraf etmekle görevli. Bu doğrultuda her gün binlerce girişimi etkisiz hale getiriyor. Davetsiz misafirler bazen bakteri formunda olabildikleri gibi bazen de virüs formunda olabiliyorlar. Yeni koronavirüs ise adı üstünde bir virüs. Sistemin bir virüsü püskürtmek için kullandığı silaha ise antikor diyoruz. Bağışıklık sistemi belirli bir virüs ile ilk kez karşılaştığında antikor üretimi zaman alabiliyor. Ancak ikinci karşılaşmada virüsü tanıyan sistemimiz daha hızlı davranma yeteneğine sahip. İlk karşılaşmada saldırganlar hakkında bilgi toplayan ve bu bilgileri depolayan akıllı hücrelerimiz bir sonraki sefere virüse karşı hazırlıklı oluyor. İşte hafıza hücreleri adını alan bu hücreler aşıların çalışma prensibinin temelini oluşturuyor. Yeni koronavirüse karşı aşı, bağışıklık sistemimizi bir bakıma kandırarak virüse karşı bağışıklık kazanmamıza ve virüsle temas ettiğimizde onu hızla etkisiz hale getirmemize yarayacak. Burada unutmadan belirtelim. Koruyucu düzeyde antikor üretimi için kimi zaman tek bir aşı yeterli oluyorken, kimi zamansa birden çok aşılama gerekebiliyor. Peki geliştirilmesi muhtemel yeni koronavirüse karşı bir aşı bağışıklık sistemimizi nasıl kandıracak? Tüm aşılar temelde bir saldırganı vücuda tanıtmak üzere tasarlanıyor. Ancak aşının geliştirilmesi sırasında saldırganı öyle bir şekilde tasarlamalıyız ki saldırgan zayıf düşmeli, vücudumuza zarar vermemeli. Bunun için bilim insanları laboratuvar ortamında yeni koronavirüsün kendisinden çok daha zayıf bir versiyonunu oluşturarak aşıyı geliştirecek. Bunu gerçekleştirmenin ise çeşitli yöntemleri var. Virüsün bu zayıf versiyonu aşı yoluyla vücudumuza giriş yaptığında bizleri hasta etmeyecek ama aynı zamanda bağışıklık sistemimiz bu virüsü tanıyıp hafızasına atacak. Bir sonraki sefere gerçek virüsle karşılaşma durumunda ise vücudumuz hazırlıklı olacak. Peki yeni koronavirüse karşı aşı çalışmaları ne durumda? Bu sorunun beraberinde onlarca farklı yanlış bilgiyi getirdiğini belirtmek gerek. Nitekim komplo teorisyenlerine sorarsanız aşı çoktan bulundu bile.
Evet, ne alemde aşısı bildiğiniz?
Çıkmıştır, çıkmıştır.
Çıkmış mıdır?
Aşı çıkmıştır. Aşının üretilmesi o kadar zor bir şey değil.
Bir başkası ise Gates Vakfı'nın desteklediği bir enstitünün aşının patentini çoktan almış olduğunu belirtiyor.
Kıymetli izleyenler, bu korona virüsü, killer virüsü adıyla, öldürücü virüs adıyla bir enstitü tarafından patente alınmış. Pirbright.
Bu iddialar elbette yanlış.
Aşının bulunduğu müjdesini paylaşmakta biraz hızlı davranan başka isimler de yok değil. Kimine göre Kanada aşıyı çoktan buldu.
İlaç firması korona aşısını bulduklarını duyurdu.
Kimine göre ise Küba. Kimi ise Çin'in Rusya elçisinin yeni koronavirüsün aşısının bulunduğunu söylediğini yazdı. Ancak bunların hepsi yanlıştı. Heyecanınızı anlıyoruz. Hepiniz müjdeli haberi ilk duyuran kişi veya haber sitesi olmak istiyorsunuz. Ama biraz daha sabır. Öncelikle şunu söyleyelim. Nisan iki bin yirmi itibariyle şu an için yeni koronavirüsün onaylanmış bir aşısı bulunmuyor. Aşı için gereken süreç bir hayli meşakkatli. Aşının keşfedilmesinin ardından hızla sona eren bir süreçten bahsetmiyoruz. Peki yeni koronavirüs aşısı üzerine çalışanlar yok mu? Elbette var. Mart iki bin yirmi itibariyle küresel ölçekte on beş potansiyel aşıdan söz ediliyor. Bunlardan bazıları gerçekten umut verici. Ancak kısa dönemde büyük beklentilere kapılmayalım. Çünkü sürecin iki bin yirmi bir öncesinde sona ermesinin pek mümkün olmadığı düşünülüyor.
covid on dokuza karşı büyük bir hamle başlamış durumda. Aslında çalışmalar iki ayakta yürütülüyor. Birisi Sağlık Bakanlığı'nın sorumluluğunda olan ve TÜSEB üstünden kontrol edilen, yönlendiren ve desteklenen aşı çalışmaları. Diğer ikincisi ki bizim de grubumuz TÜBİTAK'ın desteklediği Bilim Teknoloji ve Sanayi Bakanlığı'nın önderliğinde ve yönlendirmesinde TÜBİTAK'ın desteklediği bir aşı ve ilaç konsorsiyumu hayata geçirildi. Yaklaşık işte bir on beş gündür bu çalışmalara başlamış durumdayız. Bizden istenen yaklaşık dokuz ayın sonunda, yani yıl sonuna kadar covid on dokuza karşı, yani SARS CoV iki virüsünün yol açtığı enfeksiyonu engelleyecek bir aşının geliştirilmesi. Tabii bu kolay bir süreç değil. Yani normalde bir aşının oluşturulmasını kapsayan süreç üç, üç buçuk, dört yıldır diye düşünürsek, şimdi biz elimizi taşın altına koyduk ve bu dört yılı dokuz ayda tamamlamayı planlıyoruz ve o amaçla çalışıyoruz. İki aşamalı bu. Birisi preklinik faz dediğimiz, yani aşı adaylarının hayvanlarda denenmesi ve orada etkinliğinin gösterilmesi. Preklinik fazdan sonra da klinik faz başlıyor. Buna işte klinik faz bir, iki, üç diye götürebilirsiniz. Bazı acil durumlarda klinik faz bir ile iki birleştirilerek yürütülebilir ve süre kısaltılabilir. O nedenle klinik fazla birlikte işte bir buçuk iki yıl diye öngörüyorum. Bir takım kriterler bu aşıya özgü, belki e, o kadar katı kıstaslar konmadan uygulanacak ama hiçbir zaman bunun güvenliğinden ödün verilmeyeceğini söylemem lazım.
Görünen o ki dünya yeni koronavirüs için geliştirilmesi muhtemel bir aşıya odaklanmış durumda. Ancak çalışmaların kısa sürede sonuç vermeyeceği oldukça net. Bu sırada önemli bir hatırlatmada bulunmak gerek. Pandemi nedeniyle dünyada polio, kızamık, sarı humma ve benzeri aşı kampanyaları sekteye uğramış durumda. Uzmanlar rutin aşılama hizmetleri istenilen düzeyde olmazsa dünyada çok sayıda çocuğun önlenebilir hastalıklara karşı aşılanamadıkları için hasta düşebileceğini ifade ediyor.
Bugüne dek bizleri koruyan aşıları ihmal etmeyelim. Zamanı gelmişse aile hekimimizi arayalım, randevumuzu alıp aşımızı yaptıralım. Bu sırada yanlış bilgi salgınına karşı aşı olmak için teyiti takip etmeyi unutmayın.